Olarak Bediüzzaman Hazretleri lafzi ve manevi karineden bahsediyor.
Hı hı.
Bu ne demektir? Bunu açıklayabilir misiniz?
Diyelim biz ayetten mana çıkaracağız, istinbat edeceğiz. Bunu yaparken acaba çıkardığımız mana oraya uygun mu değil mi?
Evet.
Buna alametlerin olması gerekir. Bunu destekleyen unsurların olması gerekir. Bu lafzi de olabilir, manevi de olabilir.
Evet.
Şöyle bir örnekle anlatayım. Diyelim ki tarlamız var ama suyumuz da olsun istiyoruz tarlada. Tarlayı şöyle bir dolaşırız. Nerede biraz hafiften bir yaşlık falan varsa ha buradan su çıkabilir diye orayı kazarız ve muhtemelen oradan da çıkar.
Evet.
Karine bunun gibi bir şey.
Hı hı.
İşte oradaki hafiften bir yaşlık alttaki suyun varlığına bir delil oluyor. Biz de ayeti lafız yönüyle, mana yönüyle değerlendirirken diyelim ki onlar cehennemde daimidirler. Halidine fiha ayeti okuyoruz. Halidine fiha daimi anlamında ama acaba bu ebediliği de anlatır mı? Ebediyen mi kalacaklar yoksa uzun süre mi kalacaklar? Uzun süreden kinaye şeklinde de halidine fiha denilebilir. Ama lafzi olarak devamında ebeda denilmiştir.
Hı.
Ebedi. Dolayısıyla burada lafzi bir karine var ki orada onlar ebedi kalacak. Öte yandan yine mesela Türkçeden bir örnek vereyim. Adam uçuyordu. Şimdi burada uçuyordu. Hakikaten kanat taktı uçtu veya uçağa bindi uçtu. O anlamlarda olabilir. Fakat sevinçten uçuyordu dediğimizde uçma hakikat anlamda değildir.
Doğru.
Ve bunun sevinçten kaynaklanan aşırı bir sevinç diyelim daha doğrusu öyle olduğunu ifade etmiş olur.
Evet.
İşte bunlara karine deniyor. Kur'an-ı Kerim'den veya herhangi bir metinden mana çıkarırken bu karinelere dikkat edilir. Lafız buna uygun mu? Manevi olarak böyle anlamaya müsait mi? Bunlara bakılır ve o zaman daha net bir şekilde anlaşılabilir. Bir de mesela muhatabı incelerken muhatabın sözleri Sözüyle bir şey söylüyor ama tavrıyla daha farklı bir şey ifade ediyor olabilir. Mesela ben üzülmüyorum dediğinde siz onun yüz hatlarına bakarsınız, aslında çok da üzülmüştür.
Hmm.
İşte yüz hatları bir karine oluyor orada.
Doğru.
Yani sadece lafza o zaman takılıp kalmıyorsunuz.
Hı hı.
Durumu kurtarmak için evet böyle diyor ama gerçekte çok üzülmüştür. Karinelerle onun üzüldüğünü anlıyorsunuz. Beden dili diyorlar ya günümüzde.
Evet.
Beden dili insanın bu ağız diliyle konuşmasından çok daha fasih olarak anlatırmış.
Allah Allah.
Yani insanın asıl kimliği oralarda. Dil bazen onu tam yansıtmayabilir. Ama beden dili onu yansıtıyor. Ve orada da karinelerle işte onun kıyafetinden, bedeninin hareketlerinden, yüz hatlarından, jest mimik, bütün bunlardan her biri bir karine oluyor. Biz onunla alakalı çok daha sağlıklı değerlendirme yapabiliyoruz.
Hmm.
Demek ki kelamda da bunun gibi. Kelam kime söylenmiş, hangi makamda söylenmiş, niçin söylenmiş, bunun arka planı ne? Bunlar bilinirse bunların hepsi bir karine oluyor.
Hmm.
Başka bir örnek vereyim. Belki o da anlaşılabilir. Ayet-i kerimede ve izâ halaltum fastâdû. İhramdan çıktığınızda avlanın diyor.
Hmm.
Normalde emir vücub ifade eder. Ve dolayısıyla ayetin zahirine göre hac ve umreye gidenlerin ihramdan çıktıklarında avada gitmeleri gerekir.
Zorunluluk getirmesi gerekir.
Ama karinelerle biz bunun böyle olmadığını anlıyoruz. Karineler nedir? O da şu, yani normalde av helaldir. Ama hac ve umreden dolayı ihrama girildiğinde haram kılınmıştır. Haram kılındıktan sonra artık ihram hali bittiğinde artık avlanın denilmesi avlanabilirsiniz.
Serbest artık.
Serbestsiniz anlamındadır. Yoksa illa ava gidin demek değil.
Evet.
Karineyle bu sonuca varıyoruz. Yoksa kelamın zahirinde bu gibi manalar yok. Doğrudan emir var. Ama evveli ahiri siyak sibak deniyor ona. Siyak sibakıyla hangi mana için sevk olunmuş, bütün böyle bunlar beraberce değerlendirildiğinde daha sağlıklı bir değerlendirme yapabiliyoruz. Bir de manevi karineye şunu örnek verebiliriz.
Evet.
Mesela ayette şöyle deniliyor. Onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unuttu.
Burada ayetin zahirine göre Allah unutuyor.
Hmm.
Halbuki manevi karineler vardır. Kur'an'da açık bir şekilde başka ayette ifade edilmiştir ki La yadillu Rabbi ve la yensa. Rabbim şaşırmaz ve unutmaz. Peki o zaman bunu nasıl değerlendireceğiz? Onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unuttu. Onlara unutulan kimse muamelesi yaptı.
Evet.
Yani gerçek manada unutmasından değil. Burada o zaman bu kelime hakikat anlamında olmuyor. Mecaz oluyor.
Hı hı.
Ve buna müşakele üslubu deniyor. Müşakele üslubu. Müşakele üslubuyla bu böyle anlatılmış oluyor. İşte Kur'an'a mana verirken veya Kur'an'dan bir takım manaları istihraç ederken bu karineleri iyi bilmek gerekir. Eğer karineler iyi bilinmezse lafız bizi yanıltabilir de. Adam ayete dayanarak yoldan çıkabilir. Ayete dayanarak çok yanlış manalar verebilir.
Evet.
Ne gibi mesela? Diyelim ki kafirlerle alakalı ayette diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. O inkar edenler onlar için artık birdir. Ha uyarmışsın ha uyarmamışsın, onlar iman etmezler. Adam buradan şu sonuca varıyor. Diyor ki bırak ya falanla uğraşmayı, Allah onun kalbini mühürlemiş. Artık o iman etmeyecek. Zaten diyor Allah şöyle buyurmuyor mu? Biraz önceki ayeti metniyle veya mealiyle okuyor. Peki ayet böyle bir mana çıkarmaya müsait mi? Değil. Her şeyden önce oradaki ellezine keferu denilmesi belli kafirler hakkında olduğunu gösterir. Elif lam nasıl ki Arapçada belirlilik ifade eder. Ellezine o da yine malumiyet, belirlilik ifade eder.
Hmm.
Yani demek ki belli bazı kafirler, hususi kimseler, Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi, velev bunlara peygamber gitse anlatsa da artık iman etmeyecek.
Hususi kimseler.
Bir de ayet anlatmayın demiyor ki, onlar için birdir diyor, senin için birdir demiyor. Peygamber yine gitmiş anlatmıştır, tebliğ görevini yerine getirmiştir. İşte bu noktalar bilinmeyince ayetten yola çıkarak adam çok sakat neticelere veya gidilmemesi gereken neticelere gidebiliyor. Bu çok önemli bir konu. Ve günümüzde Kur'an-ı Kerim'e mealen ulaşmak bayağı kolay. Her tarafta mealler var.
Ama sadece mealden de müçtehit yetişmez. Karine nedir bilmiyor, siyak sibak nedir bilmiyor, sebebi nüzül nedir bilmiyor, nasih mensuh nedir bilmiyor. Belli bir altyapı yok. Belli bir altyapı olmadan nasıl ki herkes hastayla alakalı görüş beyan etse hasta ölür gider. Doğru dürüst tedavi yapılamaz. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle alakalı da konuşacak olan kimselerin belli bir altyapıya sahip olmaları gerekir, ehil olmaları gerekir.
Ehil olmaları lazım.
İstinbat, istihraçta bulunabilecek altyapıyı haiz olmaları gerekir. Bunu yapmadan, böyle bir altyapıya ulaşmadan kendi keyfine göre yorum yapacak olursa فَلْيَتَبَوَّ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ.
Hmm.
Yani kim Kur'an'ı kendi reyine göre tefsir edecek olursa cehennem ateşindeki yerine hazırlansın. Hadiste böyle buyurulmuştur. Dolayısıyla keyfi yorum yapılmamalıdır. Hamdi Yazır şöyle söylüyor. Kur'an-ı Kerim hakkında yorum yapacak kimse en azından Kur'an-ı Kerim'i hareketsiz olarak okuyabilmelidir.
Hmm.
Kur'an'ı hareketsiz olarak okuyabilmek için de çok ciddi bir Arapça belagat bilgisi gerekir. Öyle bir bilgi olmadan Kur'an'daki manaları murad-ı ilahi üzere anlamak kolay değildir. Ve bu noktada dikkat etmek lazım. Yani keyfi bir şekilde hüküm vermek değil, ciddi çalışmalarla, araştırmalarla Kur'an'da var olan manaları görmeye ve göstermeye çalışmak gerekir.